Homekoworld serverında oynayarak Yamaha R25 alıyorum serisinin 39. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Rap kasıyoruz. Rap, yani bu size tanıdık gelmiş olması lazım. Rap kasıyoruz her zamanki gibi. Şu an %68.93 ne kadar kaldı? 32.7 0.7. Yani bir şey kalmadı. Günlük 10 alsak 33 gün. 3 günümüz kaldı. Ama velakin X tüpleriyle hallederiz biz bu işi diye düşünüyorum. 5 GB de var. 6 GB'ye yakın paramız var. 410 tane de X tüpümüz var. Büyük bir ihtimal ben bugün Rap 20 yapacağım. Çünkü niye? Sabahları X farmında olmasına gerek yok. Gündüz vakti X farmında olmasına gerek yok. Çarımızı geniye koyarız. Farm yapmaya çalışırız. O şekilde halledersek daha güzel olabilir bence diye düşünüyorum. 3 gün daha artık eksi yapmayalım. Şunun şurasında ne kadar kaldı? Ayın 15'inde açılacak. 8 gün kalmış. 8 gün sonra akademi açılıyor. Biraz da farm yapalım, para kasalım. Paramızı elde edelim, satalım. Evet. Doğru mudur? Doğrudur efendim. Evet arkadaşlar, kazanç tablomuza geçersek, kazanç tablomuza geçtik. Altın aldık bir tane. Geçen videoda söylemiştim artık hani 7000 TL falan geldiydi. Dedim ki ben o ara bir tane altın almaya gidiyorum dedim. Ayın ikisinde gitmişim. Ne zaman? Cumartesi günü. 4390 TL'lik bir altın almışım. Sonra satışımız olmuş ayın 5'ine de 750 TL'lik. Ve Ağustos ayının şöyle yaparsak görürsünüz, Ağustos ayının 9250 TL aylık hedef 10K ya her zaman. 9250 TL kalmış şunun şurasında. Aylık kazancımız ise 18, doğru mudur? Doğrudur. Şöyle onu düzenlemiştim zaten. Tamam, 5096 TL diyor aylık kazanç. 28 gram altın. Şöyle bir altın verilerini güncellersek 28 gram 123.000 TL yapıyor. Bu şekilde. Bu arada ben bu modeli artırıyorum. 2024 model değil, 2025 model. Bugün sordum, 415.000 TL dedi. 286.000 TL. Şunu da söylemiştim. Ben bu motoru alırım. Çünkü ben işe de girdim. İşe de girdiğim için artık oradan da bir para takviyesi oldu. Ya motoru alırım yani yakındır diye düşünüyorum. Ama tabii ki de yani buradaki altınlarımız motora takviyede bulunmuş oldu. Yani 128.000 TL'lik bir takviye. Az mı? Az değil bence yani. İnşallah alacağız.
Evet dostlar, bu çarımızda da ikili slotta şerifteydik efendim. Bir önceki videom değil de ondan önceki videomda bunları ezik SC'leri satmıştım. Yaklaşık burası 5 gün, ya 5 güne yakın bir ezik SC doldu ama 5 günde full açık değildi. Orada değildik tabii ki de. 1100, 1000 küsür SC'ler var. Bir bankaya bakmak istiyorum. Bankada bir şeyler var mı yok mu? Satılabilecek şey. Ama zaten otomining olmadığı için satılabilecek bir şeyimiz yok. Şu an 460 M. Ne kadar güzel ya. Abi. 460 M. Temiz. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Gidiyoruz. Evet. Çarımızı yine koyduk yere. Ben burayı sevdim ya. Bayağıdır buradayım. KS'ye gelen de yok. Okçu falan geliyor ama hani hemen ne yapıyorum? Arkadaşımdan destek istiyorum. Ben bu slota geçiyorum. Diğer arkadaşım da o slota geçiyor. Ne de olsa yani ben buraya ilk geldim değil mi? Yani başka bir slot bulsa daha iyi olur yani. KS'ye gelen arkadaşları o şekilde gönderiyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Cem moda girdik. Bu parti AFK'ymış bu herhalde. Cem moda girdik ama bayağı AFK'mız var. Daha açılmamış elemanlar. Nerede bu? Abi adam yok. Heh, torunu düzelttiler ya. Abi Eko'yu vuramadan ölüyorum ya. Öyle şey mi olur? Bir bakalım kaç tur yapabileceğiz sizce? Ve ne kadar KC alabileceğiz? Şu an 118 KC'miz var. Bakalım. Evet arkadaşlar, ilk turun bitmesine 7 kill kaldı. Bu 7 kill ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim bu sefer. Evet bitti. 100 cash geldi ya. Biraz daha yüksek gelebilirdi ama 75 cash'ten daha fazla geldiği için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci turun bitmesine 4 kill kaldı ve buradan tamamlayıp hadi bir kill 100 cash. Ya güzel ya, 100-100 gelmesi de iyidir dostlar. 100-100 gelmesi de iyidir. Evet arkadaşlar, 3. tur bitmek üzere. 10 kill erken mi kayıt aldım yoksa ölmeden kaç KC gelecek onu görmem lazım. Ve arkadaş Scott MC Call 200 cash geldi, gayet güzel efendim. Arkadaşlar 4. tur bitmek üzere. Hadi bakalım. 75 cash, 75 atmasaydın keşke. 200 verdin ya, hemen 75'i gönder. Evet dostlar, 75 cash daha geldi. 5. turumuzu bitirdik. Doğru mudur? 5 olması lazım. 15 tane kutum var. Evet efendim. 5. tur. Şu an 6. tura başladık. 14 dakika var bu arada. Şu an güzel gidiyor yani. Bir encir patlatsam mı? Bir encir patlatayım. Öleceğim çünkü.
Evet arkadaşlar, 6. tur bitmek üzere. 100 keş geldi. Evet efendim. Devam ediyoruz. 10 dakika kaldı. Bir tur daha biter. Evet arkadaşlar, 7. turda göstermeyi unuttum. Şu an 8. turdayız. 8. tur bitmek üzere efendim. 3 dakika kaldı. Bu biter. Arkasından biraz daha NP kasarız. Şu an ne kadar NP kasmışız? 54K NP kasmışız. Gayet güzel. Ne kadar KC kasmışız? 843. 110 küsürdü. 700'lerde. 700 keş kaslanmışız. 100 de geldi. Hop 900 keş. Lan 1000 oldu mu? Ah be, 1000 olmadı. Santa'yla biz onu 1000 yaparız. Arkadaşlar 24 saniye kaldı. Ben ölmek istemiyorum. Ölürsem şu olur. Şöyle bir eko patlatalım. Ölmek istemiyorum. Hadi. Hadi hadi. 10, 10, 12, 12. Aynen 12. Bitti. 200 keş geldi. Oh eyvallah. Son saniye anasını satayım. 9 tur yapmışız. Helal olsun. Şimdi kutu kırma zamanı arkadaşlar. Öncelikle Sakara Box bir tane vardı. Hemen onu bir kıralım. Elemental aldık. İki tane Imperial Chest var. Onu kıralım. 10 tane de Armor var. Onu da kırdık. Bu arada güzel Rovaz atmış. Temiz. Sevdim bak bu işi. Hemen ne yapıyoruz? Bunları 6'ya atıyoruz. Atıyoruz mu? Ben sorayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, asaslar 5'ler para ediyormuş. Bunları 6'ya atmıyoruz. Ama ve lakin bunları atıyoruz. Mage ile Warrior var elimizde. Bunları atacağız. Chaos Virnom 7'ye ve Chaos Nebiros'u 7'ye atacağız. Öncelikle Mage'den başlayalım. Aslında Mage'leri geçirirsek 7'ye ne olur biliyor musunuz? Ben kendime takabilirim. Mage oyuncusuyum arkadaşlar. Mage oyuncusuyum ben. Çok iyi hem de var ya. Of. Şaka şaka. O kadar iyi oynayamıyorum ben. Ama upgrade işinde bir numarayım. O da 5'ten 6'ya tabii ki de. Hani 6'dan 7'ye geçmesi birazcık zor. Biliyorsunuz efendim. Bak. Çünkü %20.20 diyor. Bu da avatar 1 olduğu için zannedersem talismandan geliyor mu bilmiyorum. Haydi bakalım Nebiros geçmez. Chaos Virnom geçse 7'ye 8'e atar mıyız? 8'e atar mıyız? Söyleyin. 7'ye geçerse 8'e atar mıyız? Ya ben atarım abi. 7'ye atarım. İptal verdim. Ben atarım bak. 7'ye geçsin. Bir daha iptal verdim.
Üçüncüde bir daha iptal vereceğim. Dördüncüde ne olacak arkadaşlar? Bu benim totemim. Böyle 2-3 defa basıyoruz. Ondan sonra confirm. Bir daha confirm diyoruz. Attık 7'ye. Gördünüz mü? Bu abi. Budur. İşlem budur. Ama Chaos 7 para ediyor. <laughs> Bunu öğrenmem lazım. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki Chaos Virnom'da para ediyormuş. 3-5 etse de biliyorsunuz biz satmayı seven kişileriz. Yani yorumlarda hiç bas falan demiyorsunuz ki. Bas deseniz basarız. Yani biz kendimiz çekiyoruz videoyu. Kendimiz devam ediyoruz. Hiç yorum falan yok. Olmaz böyle arkadaşlar. Ne sizler de bizi yönlendirin efendim. Ne yapalım, ne edelim. Yani hatta şöyle yapalım. Beni 1000 abone yapalım. Olur mu? Olmaz tabii ki de ya. 1000 abone için ne yapabiliriz bu arada? Bana bir 1000 abone lazım. Ekstra 4000 saat lazım arkadaşlar. Reklamların açılması için. Öncelikle 1000 aboneyi halledersek izlenmeyi de hallederiz diye düşünüyorum. O zaman ne yapıyoruz efendim? Bu videoyu beğeniyoruz. Altına yorum yapıyoruz. Ondan sonracığıma buraya kadar geldiyseniz eğer, evet efendim abone oldum yorum olarak paylaşırsanız çok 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 sevinirim efendim. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.